Kralın emri olmadan kimse Veliaht Prens'in konutuna giremez.
Saygılarımı sunarım Lady Lee.
Lady Lee majesteleri adına burada. Fermanı okuyabilirsin.
Lütfen içeri gelin Lady Lee.
Veliaht Prens, sizi görmeye geldik.
İçeri gelin.
Veliaht Prens, hasta olduğunuzu duyunca gelip görmek istedim. Nasıl oldunuz?
<coughs> Galiba üşütmüşüm. Biraz bitkin hissediyorum. Ziyaretiniz için sağ olun. Benim için büyük onurdur.
Majesteleri meşgul ama sağlığınızla ilgileniyor. Bu yüzden onun adına sizi ziyaret etmemi istedi. Acil şifalar da diledi.
Ne lütuf. Lady Lee kendisine teşekkürlerimi iletin.
Bugün elim boş gelmedim tabii. Kraliyet başhekiminin hazırladığı ilacı getirdim.
Pek naziksiniz. Ne tür bir ilaç sorabilir miyim?
Hastalığınız size evinizi özletmiştir. Size önce bir yan halk şarkısı söylemek isterim ben. Hasretinizi gidermenize yardım eder. Şarkıyı dinledikten sonra eminim daha iyi olacaksınız.
Zahmete girdiniz, minnettarım.
击鼓击堂，用乐用兵，渡过城草，我独难行。从孙子中，平陈于宋，不我于归，有行有终。远地远处，远丧其他。欲以求之，于林之下。
Kimsiniz?
Orman haramileriyiz. Prens Yenda'nın konutunda bir hazine olduğunu duyduk.
Bu ne cüret? Burası Büyük Çin Devleti'nin majesteleri Yinşen'in toprağıdır.
Saldırın!
Muhafız Ruan, git bak.
Hemen.
Veliaht Prens, bunlar size eşlik edecek kişiler.
Dürüst olayım, bana yardım etmeyi kabul edeceğinizden emin değildim.
Yabancı bir toprakta hasret çekiyorsunuz. Memleketinizin güvenliğinden endişelisiniz. Sizi çok iyi anlıyorum. O duyguyu iyi bilirim.
Yaşadığım müddetçe iyiliğinizi ödeyemem. Sizi saygıyla selamlıyorum.
Ah, kaybedecek zaman yok.
Kardeşim, hareket zamanı. Zaman azalıyor.
Prensim, hemen eşyalarınızı toplayın.
Hı hı.
Lady Li, prensin konağını eşkıyalar bastı.
Prensim, dışarıda büyük bir kargaşa var. Siz burada kalın. Ben gidip bakayım.
Kimsiniz? Ne cüretle prensin konutuna girersiniz? Veliaht prensi koruyun, saldırın! Hücum!
Saldırın!
Lady Li, yapmayın. Size bir şey olursa majestelerine nasıl izah ederim?
Savaş sanatlarında becerikliyim ben. Benim için endişelenme. Gelenler davetsiz olsa da Huben muhafızlarının onları durdurması gerekir. Siz benimle avluya gelin. Muhafız Han Prensi korumak için burada kalsın.
Lady Li, çok dikkatli olun.
Lady Li!
Cin, beni rehin al. Dikkatlerini dağıtalım. Ha!
Geriye çekilin. Peşlerinden gidin hadi.
Durun! Ben onları takip ederim. Konağı koruyun. Saraya bilgi verin.
Baş üstüne.
Majesteleri, bu bilgi şimdi geldi. Bir grup haydut Veliaht Prens'in konağına saldırmış. Veliaht Prens'in durumu iyi, kötü bir şey olmadı. Fakat Lady Lee esir düştü. Haydutlar kaçırdı.
Ne dedin sen? Böyle bir şey nasıl olabilir?
Majesteleri, muhafızan peşlerinde. Bu haydutlar muhtemelen para ve mücevher için oradaydı. Ama kaçabilmek için bir yolunu bulup Lady Lee'yi rehin almışlar.
Başkentte güvenlik her zaman sıkıdır. Prensin konutunu da Huben muhafızları koruyor. Büyük Çin gibi bir devletin toprağında kim böyle davranmaya cüret edebilir? Huben muhafızları bu kadar beceriksiz mi?
Sakin olun majesteleri. Anlaşılan o ki bu haydutlar savaşmayı biliyor. Ama ben orada yoktum. Araştırdıktan sonra size bilgi verebilirim.
Lijon, atımı hazırla.
Emredin.
Lady Lee'yi ben geri getireceğim.
Baş üstüne.
Prensin konağında ne arıyorsun? Yoksa bütün bunları planlayan sen miydin?
Evet. Bilmeni istememiştim. Neyse ki Usta Tian sana gerçeği söylemedi. Holo tekniğin şimdiden oldukça ilerlemiş. Dedem burada olup seni görseydi eminim gurur duyardı.
Lee, benden bir şey mi saklıyorsun sen?
Savaşçı cin.
Usta Tian.
Savaşçı cin.
Veliaht Prens.
Lady Lee.
Veliaht Prens, bu benim diğer kıdemlim. Genç savaşçı Cin. Her şeyi ona borçluyuz.
Cin, beni tanımamana rağmen hayatını riske attın. Minnettarım. Saygıyla selamlıyorum.
Ah, iltifat ediyorsunuz. Usta Tian olmasaydı çoktan Çin'de bir çölde ölmüş olurdum. Benden bir şey istiyorsa kılıcım her zaman emrinizde. Bunu gözüm kapalı yaparım.
Ben gerçekten çok şanslıyım. Sizin gibi insanlardan yardım alabildiğim için. Bütün planlamayı Lady Lee yaptı biliyorum. O araya girmeseydi rehin kalmaya devam edecek, ömrümü Çin'de heba edecektim. Ama ne var ki bu iş ortaya çıkarsa sıkıntı büyük olur.
Siz endişelenmeyin lütfen. Muhafız Han daha sonra gelip beni alacak. O bizim en değerli büyüğümüz. Bizi yalnız bırakmaz. Siz huzur içinde dönün.
Kardeşim.
Savaşçı Han, her şey için çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim Savaşçı Han.
Buna gerek yok prensim. Ama görevim nedeniyle Ruan'a saraya gidip haber vermesini söylemek zorundaydım. Huben ordusu birazdan burada olur. Bir an önce gitmek zorundayız.
Kaybedecek zaman yok. Hangu geçidi 15 kilometre ötede. Orası Çin devletinin en uç bölgesidir. Bu yüzden güvenlik her zaman çok sıkı olmuştur. Veliaht Prens, hemen yola çıkmalıyız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.